Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere supla yapımını anlatıyor olacağım. Bu şekilde kusursuz bir yuvarlak parça nasıl elde ederiz tüm ayrıntılarıyla sizlere aktaracağım.
Sizlere tarifimi anlatırken ben şu şekilde iki milimlik bir polyester makrome ipi kullanacağım. Ve üç buçuk milimlik bir tığ kullanacağım. Ve sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamız şu şekilde, bilmeyenler için. İpi bu şekilde tutuyoruz. Bir kere döndürüyoruz. Bir parmağımızla şuradan tutuyoruz. Tığımızı geçirip diğer ipi buradan alıyoruz. Yapamayanlar burada zincir çekerek de başlayabilirler. İki zincir çekiyoruz. Tığımızın başına ipimiz, ipimizi doluyoruz ve bu halkanın içerisine on iki tane ikili trabzan yapacağız. İlk başta çektiğimiz bu bir tane zinciri de bir trabzan kabul ediyoruz. iki oldu şu an. üç. Yaptıkça da şu şekilde çekerseniz daha rahat örersiniz. dört, beş, altı, on iki tane tamamlayıp gelelim. on iki tane ikili trabzanı yaptım. Yaptıktan sonra şurada altta duran ipimizi bu şekilde çekip böyle sıkıştırıyoruz. Orayı tamamen yuvarlak hale getiriyoruz. Çekebildiğiniz kadar çekin. Daha sonra bakın birleştirme yerinin belli olmaması için bakın şurası ilk yaptığımız trabzan, ilk çektiğimiz iki tane zincir. Bu kısma değil, hemen üstünde bulunan bakın şuradaki ilmeğe batıp birleştireceğiz. İlmek kaydırma yöntemiyle şu şekilde birleştiriyoruz. Tekrar aşağıdaki ipi tutup çekin. Sonra bu alttaki ipi de gizleyerek işlemeye devam edeceğiz. İki zincir çekiyoruz. Bir üst sıraya çıkıyoruz. İkinci sıramız bizim çift sıramız. Gördüğünüz her trabzanın başına çift batarak ilerleyeceğiz. Yani on iki trabzan yapmıştık. İkinci sırada yirmi dört tane trabzanımız olmuş olacak. Tığımızın başına ilmeğimizi doluyoruz. Hemen çektiğimiz zincirin dibine bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Hemen yanındakine bakın. Hemen yanındaki trabzanın başına bir tane yaptım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Tığımın başını doladım. Bakın hemen yanındakine geçiyorum. Buraya da iki tane ikili trabzan yapacağım.
Her trabzanın başına ikişer tane batarak yine sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Son trabzanımın başına da iki tane trabzan yaptım ve sıramızı kapatıyorum. Bakın sıramızı hep son çektiğimiz zincirin hemen üstündeki ilmekten kapatıyoruz. İz olmaması için. Burayı böyle sıkı bir şekilde kapatıyorsunuz. İki zincir çekip bir üst sıraya geçiyoruz. Üçüncü sıramız bizim bir çift bir tek sırası. Hemen çektiğimiz zincirin dibine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Çiftimizi yaptık. Yanındaki trabzanın başına tek yapıyoruz. Hemen yanındakine çift, diğerine tek. Bu şekilde bir çift bir tek yaparak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Bakın başlarken çiftle başlamıştık. Bitişimizde bakın tekle bitiriyoruz. Sıramı kapatıyorum. İki zincir çekiyorum ve dördüncü sıraya çıkıyorum. Dördüncü sıramız da bizim iki tek bir çift sırası. Bir alt sırada bir çift bir tek yapmıştık. Dördüncü sırayı da iki tek bir çift olarak yapacağız. Şimdi hemen zincirin yanındaki ilmeğe bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Yanındakine bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Teklerimizi yaptık. İki teki yaptık. Hemen onun yanına bir tane çift yapıyoruz. İki tekle başladık yani. Şimdi başlarken şurada iki tekle başladık. Biterken de burası çift bitecek. Çifti yaptım. Şimdi iki tekimi yapıyorum. Çiftimi yapıyorum. Çift demek bir trabzanın başına iki tane batmak demek. İki teki yapıyorum. Pardon. Çift yapmıştık. Bir tek, ikinci teki yapıyorum.
Şimdi bir çift. Bu şekilde bir çift, iki tek, bir çift, iki tek yaparak sıranın sonuna kadar gelelim. Bakın sıramın sonuna doğru geldim. Şu an iki tek yapma yerindeyim. İki teki yaptım. Başlarken biz nasıl başlamıştık? Yanına iki tek batarak başlamıştık. Yani bu zincirin olduğu yer çift bitmesi gerekiyor. Bu zincirin hemen yanına bir tane daha batıyoruz. Ve burası çift bitmiş oldu. Ve sıramızı kapatıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Ve bir üst sıraya geçiyoruz. Bakın yuvarlağımız oluşmaya başladı. Bayağı büyüdü. Bakın tamamen bir yuvarlak oluyor. Şimdi biz üç tek bir çift sırasındayız. Bir alt sırada iki tek bir çift yapmıştık. Şimdi üç tek bir çift sırasındayız. Şimdi ilk burada başlarken nasıl başlayacağımızı nasıl ayarlıyoruz? Onun püf noktasını vereceğim sizlere. Şimdi iki tek bir çifti yaptık. üç tek bir çiftteyiz ya, o üç tekin ortadaki üç ya, ortadaki tekin birini bu iki zincir kabul edeceğiz. Yanına bir tane, sonuncusu da yanına bir tane gelecek. Bu ortadakini o üç tekin ortası kabul edeceğiz. Yani biz başlarken nasıl başlayacağız? Bunun hemen yanına bir tane tek yapacağız. Onun yanına bir tane çift yapacağız. Daha sonra üç tek bir çift, üç tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar geleceğiz. Bunu böyle yapmamızın sebebi, başlangıç yerlerini hep bu şekilde değiştirmemizin sebebi burada çıkarken iz olmaması için. Şimdi ördükçe daha iyi anlayacaksınız. Hiç atlatma yapmadan beni izlerseniz çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bunun hemen yanına bir tek yapıyorum. Yanına çift yapıyorum. Şimdi üç tek bir çift, üç tek bir çift yaparak ilerleyeceğim. Ve burası biterken bir tane tekte bitecek. Yani bir tek, iki tek, üç tek olmuş olacak. Şimdi hemen yanına, hemen yanına bir tane tek yapıyorum. Onun yanına da hemen bir tane çift.
Şimdi artık üç tek, bir, iki, üç tek, bir çift, bir, iki, üç tek, bir çift yaparak ilerleyeceğim sıra, sıra sonuna kadar. Birinci tekim, ikinci tekim, üçüncü tekim ve bir çiftimi yapıyorum. Şimdi tekrar üç tek yapıyorum. bir, iki, üç tek, bir çift. Bu şekilde üç tek bir çift olana kadar sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi başlarken nasıl başlamıştık? Bu zinciri o üç tekin ortası kabul ettik. Yanına bir tane tek yaptık. Daha sonra çift yaptık. Yani burası iki tek olmuş oluyor ya. Biterken de biz bir tane tekle bitireceğiz. Yani hemen buraya bir tane daha tek yapacağız. Yani oradaki üç teki de bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Sıramızı birleştiriyoruz. Hemen bir üst sıraya geçiyoruz. Yine iki zincir çekiyoruz. Şimdi tek sıramız bizim bu şekildeydi. üç tek bir çifti bu şekilde yaptık. Tekler olduğunda, şimdi mantığını size anlatıyorum. Tek sıralar olduğunda o ortadaki zinciri o teklerin ortası kabul edeceksiniz. Çift sayılara geçtiğimizde ise şimdi dört tek bir çiftteyiz ya. Çift sıraya geçtik. dört tane yani çift sıraya geçtik. Çift sıraya geçtiğimizde de burası çift başlayacak. Bu zincirin olduğu yeri çift başlatacağız. Yani bu zincirin hemen dibine bir tane daha yapacağız. Daha sonra dört tek bir çift olarak devam edecek. Şimdi bu zincirin hemen dibine bir tane daha yapıyoruz. Çiftimizi yapmış oluyoruz. Hemen yanına dört tane tek yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tekimizi yaptık. Şimdi çiftimizi yapıyoruz. bir, iki. Aynı trabzanın içine iki tane battık. Şimdi dört tek yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört. Şimdi çiftimizi yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar dört tek bir çift, dört tek bir çift olarak geliyoruz. Burayı çift başlatmıştık. Biterken de dört tek olarak bitecek burası. Bakın sıra sonuna doğru geldim. Başlarken çiftle başlamıştık. Biterken dört tek olarak bitecek demiştim. Aralarda yanlış yapmazsanız sıranız hep bu şekilde ilerler. iki, üç, son tekimi de yapıyorum ve sıramı birleştiriyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Bakın hiç başlangıç yerlerimiz belli bile değil. Az önceki kaydırmaları yaptığımız için bu şekilde oluyor. Mantığı o yani. Şimdi biz tek sıramıza geçiyoruz. Tek sıramıza geçtiğimizde ne yapıyorduk? Şimdi beş tek bir çift sırasına geçtik ya. beş tekin ortadaki tekini bu iki zincir kabul edeceğiz. Yani iki tek bu tarafına, iki tek de biterken yapmış olacağız ve burayı beş teke tamamlayacağız. Yani şimdi başlarken iki tek bir çift olarak başlayıp daha sonra beş tek bir çift, beş tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonunu da iki tane tekle bitirmiş olacağız. Şimdi zinciri beş tekin ortası kabul ettik. Hemen yanına iki tane tek yapıyorum. bir, iki tek yapıyorum. Bir çift yapıyorum. Ve şimdi beş tek bir çift olarak devam edeceğim. Bir tek, iki tek, üç tek, dört tek ve beşinci tekimi de yaptım. Şimdi çiftimi yapıyorum.
Şimdi beş tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Bakın sıra sonuna kadar geldim. Başlarken beş tekin bu zinciri ortası kabul etmiştik. Yanına iki tek, iki tek bir çift diye başlamıştık. Şimdi biterken de iki tek olarak bitecek. Yani burayı biz beş teke tamamlamış olacağız. bir, ikinci tekimiz. Zincir ortası kabul etmiştik. üç, dört, beş olmuş oldu yani. Hemen sırayı kapatıyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. beş tek bir çift sıramızda tamamladık. altı tek bir çift sıramıza geldik. Şimdi altı tek bir çift sırası çift sıramız olduğu için zincirin olduğu yeri çift başlayacağız. Yani buranın hemen zincirin dibine bir tane daha yapacağız. Burayı çift yapacağız. Daha sonra yanına altı tek bir çift, altı tek bir çift yaparak sırayı tamamlayacağız. Artık mantığını anladığınızı düşünüyorum. Siz bu daireyi istediğiniz boyuta gelinceye kadar bu şekilde büyütebilirsiniz. Ee, tek sıramızda ortadaki zinciri teklerin ortası kabul edeceğiz. Ona göre başlayacağız. Çift sıramız geldiğinde de zincirin olduğu yeri çift başlatacağız. Teklerini ona göre ayarlayacağız. Mantığı bu. Bunu yapmamızın sebebi de buradaki başlangıç sırasının belli olmaması için, tam bir yuvarlak elde edebilmemiz için bu şekilde yapıyoruz. Siz bir supla yapacaksanız dairenin büyüklüğünü buradaki kenar oyasının genişliğine göre ayarlamanız gerekiyor. Bu şekilde geniş bir kenar oyası yapacaksanız daire sıranızı ona göre ayarlarsınız. Yani daha küçük tutabilirsiniz ama atıyorum şu şekilde daha küçük bir kenar oyası yapacaksanız dairenizin genişliğini ona göre ayarlarsınız. Eğer e, supla değil de bir çanta tabanı yapıyorsanız yuvarlak, yine dairenin çapını çantanızın genişliğine göre ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki videomda da suplanın kenar oyası modelini anlatacağım sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan bana sorabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin.